Moda gideceğim de. Hı.
Diyor sen niye konuşamıyorsun şu an? Diyor seni niye ilgilendiriyor ki abi?
Benim canımı sıkma. Tamam. Sen ağzını burnunu dağıtırım burada. Tamam. İnsanlardan da öyle dalga geçerek yapma. Arkadaştan da özür dile.
Ben mi özür dileyeceğim?
Evet, sen özür dileyeceksin. Tamam, millet bize bakıyor. Arkadaştan özür dileyeceksin.
Niye abi, ben ne yaptım?
Yapamazsın. Benim canımı sıkma.
Tamam abi sakin ol da.
Tamam.
Vallahi sakin ol.
Benim canımı sıkma.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın da.
Ya sizi TikTok'tan herhalde tanıyorum. Söz videosu falan çekiyorsunuz.
Ha evet, TikTok'ta söz falan çekiyorum.
Evet, ne güzel sözleriniz var.
Kekeliyor musun? Sokağa niye çıktın o zaman?
Neden çıkmasın ki? O kadar güzel sözler söylüyordun. Hepsi yalan mı yani?
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir sosyal deney çekimi için Kadıköy'e geldik. Uzun zamandır bir sosyal deney çekmiyorduk. Benden 10 aydır kekeme birini aşağılamak videosu istiyorsunuz. Ben de artık dedim bu benim canlarımı kırmayayım. Bugün geldim Kadıköy'de insanların yanında. Kekeme bir arkadaşımı aşağıladım. Bugün kekeme olarak bana kuzenim yardımcı olacak. Canım kanalıma hoş geldin.
Kanalıma.
Bu kuzenimin de kanalı günah, ona da abone olun. Ne tarafta diyor?
<laughs> Şurada.
Şurada, şurada.
Şurada ya da.
Şuradan ona da abone olursanız iyi butonundan çok mutlu oluruz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Birkaç kişinin yanına gittik arkadaşlar. Ben bu kuzenimi aşağıladım ve insanlar tepki vermediler. Hatta ben bu kuzeni kovarken onlar da benimle beraber bu arkadaşı dışladılar.
Aynen.
Baksın işine kekemeler niye sokağa çıkıyor falan gibisinden onlar da tepki verdiler. O sahneleri yayınlamak istemiyorum. Çünkü çok aciz bir durum. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bu arada video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Daha farklı sosyal deney istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Pardon, biraz kayar mısınız? Oturacağım da.
İskeleye gideceğim de. Nasıl giderim biliyor musun? Abla.
Hemen şuradan sağ.
Bir dakika, sen ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun? Konuşmayı bilmiyor, çıkmışsın sokağa. Böyle insanlara niye yardım ediyorsunuz ya? Niye yardım ediyorsunuz böyle insanlara?
Hayır beyefendi, şu an konuştuğunuz çok yanlış.
Ya bir şey bilmiyorum da bak, ağzı yok çıkmış sokağa, ağzı dili yok konuşmaya çalışıyor.
Niye öyle
Anlaşamıyorsan milletle niye çıkıyorsun sokağa?
Hayır
diyorsun abi?
Yok bir dakika, bir saniye, siz karışmayın.
beyefendi, şu an insan...
Sen anlaşamıyorsan milletle niye sokağa çıkıyorsun? Dilin yoksa git evde otur. Milletin zamanını çalmaya hakkın var mı böyle? Gelmiş sizin zamanınızı çalıyor.
Hayır beyefendi, ben şikayetçi değilim.
Ben şikayetçiyim, ben burada oturuyorum.
Kalkıp gidebilirsiniz o zaman.
Ben niye gidiyorum? O gitsin. Hadi sen bak işine.
Hayır beyefendi, insanların kusurlu yerinde dalga geçemezsiniz.
Valla kusurluk bir şey yok ama baksın işine, bu ne ya? Çıkmış sokağa.
Abla sen karışma.
Hayır. Yok kardeşim, sen bir dakika. Böyle konuşamazsınız siz.
Ben bir şey mi dedim? Ya
Sizin de ağzınız var şu an. Siz konuşuyorsunuz ama boş konuşuyorsunuz şu an.
tövbe estağfurullah ya Rabbim. Allah'ım ne günlere kaldık ya Rabbim. Tam baksın, tam ben ona yardımcı olurum, tamam. Sıkıntı yok, ben yardımcı olurum.
Hayır kardeşim, siz şey yapın, oturun.
Abi dur abi.
Ben yardımcı olurum ya, tam ben götürürüm. Nereye gideceksin?
Ben kendim giderim.
Ne?
Tam kendisine...
Lan oğlum konuş konuş, ağzın laf yapsın.
Hayır, kendisinin ayakları var, gidebilir, biz tarif ediyoruz zaten.
Kendim.
Ayakları olduğu kadar keşke biraz da dili olsa.
Hayır, bizi duyabiliyor.
Tamam.
Diliyle alakalı bir şey yok.
Hadi bak işine. Ne alıyorsun oğlum?
Niye ağlıyorsun?
Beyefendi, şu an incittiniz farkındaysanız.
Bu mu incecek? Böyle insanların duyguları var. Çık sen şu köşeye.
Hayır beyefendi, lütfen.
Tamam ben halledeceğim hanımefendi.
Tamam, ben götüreyim gerekirse, siz oturun.
Siz niye bu kadar sahip çıktınız?
Hayır, çünkü yaptığınız yanlış, insanların kusurlarıyla dalga geçemezsiniz.
Benim ne kusurum var?
Mesela beyninin olmaması.
Merhaba. Oturabilir miyim?
Aa merhaba, buyurun.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın da.
Yok, sizi TikTok'tan herhalde tanıyorum. Söz videosu falan çekiyorsunuz.
Ha evet, TikTok'ta söz falan çekiyorum.
Evet, ne güzel sözleriniz var.
Çok teşekkür ederim.
Bayağı da ilerlemişsiniz.
Şey izlediniz mi? YouTube'da da videolar çekiyoruz.
Yok, YouTube'u hiç izlemedim ama yok izlemedim.
İzlemediniz mi? YouTube'da da o söz videolarını falan eleştiriyoruz.
Yine bakarım. Instagram'da falan da keşfette de karşımıza çıkıyor.
Çok teşekkür ederim. Vallahi içimizden gelenleri söylüyoruz. Size de hitap ediyorsa
Evet evet, güzel sözleriniz var.
ne mutlu bize ya vallahi.
Merhaba abi.
Merhaba. Sahil mi?
Sahile gideceğim de ben.
Ne?
Neden?
Nasıl giderim?
Bir dakika, sen niye konuşmuyorsun? Konuşamıyorsun?
Geliyorum abi ben.
Kekeliyor musun? Sokağa niye çıktın o zaman?
Neden çıkmasın ki?
Yok, evine gitsin. Böyle insanları ben sevmiyorum.
Hayır, kekeleyenler çıkamaz mı sokağa?
Niye? Çıkamaz.
Ne alakası var?
Şu an bizim vaktimizi çalıyor yani.
Ne vaktinizi çalması? Şu anda konuştuğunuz tabir çok yanlış bir şekilde konuşuyorsunuz.
Yok çok hadi sen bak işine, bak işine, dilin yoksa.
Farkında mısınız? Hayır, neden öyle diyorsun kardeşim?
Bir dakika tamam.
Ben sana tarif ederim.
Bir dakika, siz karışmayın. Senin dilin yoksa niye sokağa çıkıyorsun?
Hayır, neden? Hayır, ne alakası var? Ya ben de sizi iyi birisi zannederdim.
Niye?
Öyle takipçi falan hepsi primciymiş. Ben sana tarif ederim.
Yok ne alakası var ya?
Yani çok alakası var. Saçmalamayın. O da insan sonuçta.
Ya siz çok saçmalıyorsunuz.
O kadar güzel sözler söylüyordun. Hepsi yalan mı yani?
Yok yalanlıktan değil de kekeme bir insanın sokakta bulunması yanlış.
İnsan mı ayırıyorsunuz beyefendi?
Bak yanlış. Neden?
Hayır, yanlış değil.
Kusura bakma.
Şimdi diyeceksiniz ki yok.
Hayır, bir dakika kardeşim.
Sen bir bakar mısın işine?
Hayır gitme, ben sana tarif edeceğim.
Bak işine sen. Hadi.
Hayır ya, saçmalıyorsunuz şu anda. Ben tarif ederim.
Ya ben ne yaptım şu an ya? Bir dakika ya, senin şu boyuna posuna bak, üstüne başına bak, bu ne ya?
Asıl sen kendi boyuna posuna bak. Allah bir boy vermiş, gerisini koy vermiş. Akıldan çalmış size beyefendi. Kusura bakmayın.
Yok. Yok siz beni tanımıyor muydunuz?
Saçmalamayın.
Takip etmiyor muydunuz? Tamam.
Tanıyorum da ben sizi yanlış tanıyormuşum demek ki.
Ya siz beni tanıyorsanız beni savunmak zorundasınız.
Hayır hayır. Hayır, neden sizi savunayım? Çocuk kekeme, hayır saçmalıyorsunuz.
Hadi bak işine. Bak işine.
Ben size tarif edeyim. Hayır saçmalamayın.
Niye ağlıyorsun ya? Çocuk musun oğlum sen?
Sizin yüzünüzden ağlıyor, farkında mısınız?
Ya çocuk mu bu ya?
Ne çocuğu, saçmalamayın. İnsanları böyle ayıramazsınız.
Ben insan ayırmıyorum da ben şeyi sevmiyorum.
Ayırıyorsunuz kekeme diye. Neyi sevmiyorsunuz ya?
Ya hanımefendi bakın şimdi.
Ha.
Bu geri zekalılar kekeme bak, bu geri zekalılar konuşmayı bilmiyor. Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya lütfen.
İnsanlar yanına gidiyor. Kek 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 diye insanların zamanını çalıyor.
Ya saçmalıyorsunuz. Neden? Ben dinliyordum onu. Ben tarif ederim buradan. Yol soruyor insan gibi.
Ne dinliyorsunuz? Beni dinleyin. Ben söz söyleyeyim, beni dinleyin.
Ben neden sizin söylemeyin o zaman söz falan.
Ben söz söyleyeyim, beni dinleyin.
Hayır, ne alakası var? Ben onu dinlemeyi tercih ederim siz dinlemektense. İnsan ayrımcılığı.
Benim güzel sözlerimi dinlemek yerine bunun kekeme sesini mi dinleyeceksin?
Evet, evet onu tercih ediyorum. Evet, o kadar.
O kadar yani.
Bırak abi beni.
Şekilde güvenmiyorum şu an.
Niye? Korktun mu oğlum benden? Şşş.
Korktu tabii ya, saçmalıyorsunuz.
Benden korktun mu sen?
Hayır, ne yapıyorsunuz?
Ya ben...
Kendinize gelin.
Bir dakika, o niye ağlıyor şu an?
Ya korktuğu için ağlıyor.
Bırakın ya.
Yaptığınızı gördünüz mü?
Ne yaptım ki?
Kalbini kırdınız. İnsanları ayırıyorsunuz şu anda. Çok yanlış ya. Gerçekten siz söz falan da söylemeyin TikTok'ta. Bence hesabınızı da kapatın.
Niye?
İşte niyesi mi var beyefendi? Yaptığınızı görmüyor musunuz?
Tamam bir dakika, bir gelir misin? Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye gel bir. Selamünaleyküm. Oturabilir miyim abi şöyle?
Tabii buyurun, buyurun.
Sen ne yapıyorsun abi? Kafa dinlemeye mi geldin öyle?
Aynen kafa dinlemeye gel.
Vallahi iyi yapmışsın ya.
Merhaba. Moda
Ne anlatıyorsun ya?
gideceğim de.
Ya sen niye konuşamıyorsun şu an? Niye konuşamıyor abi bu?
Kekemeyim abi.
Bir sussan anlarız.
Dur, sen kekeme misin?
Sana ne? Olabilir yani.
Yok, seni niye ilgilendiriyor ki abi?
Şimdi nasıl beni ilgilendirmiyor? Kardeşimiz değil mi bu?
Yok abi, bu adamlar böyle milletin vaktini çalıyor. Böyle insanlar çıkıp çıkmasın sokağa ya.
Sen çıkma. Sen niye çıkıyorsun?
Niye ben çıkmayayım?
Niye çıkıyorsun?
Ben bir şey...
Geldin oturdun izin istedin. Niye çıkıyorsun?
Yok, sokağa çıkmak derken ben çıkarım. Ben senin şu an vaktini çalmadım. Bak arkadaş gelmiş vıdı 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 vıdı.
Yo, ben sabaha kadar da dinlerim kardeşimi. Ne olacak?
Niye dinleyeyim? Bunu mu dinleyeceksin?
Evet.
Bunu.
Evet, sana ne?
Sen niye bu kadar karışıyorsun? Kardeşim bir şey mi abi ya?
Kardeşim. Hepimiz kardeşiz. Sen de kardeşsin.
Tam da kardeşim de bunları sen kardeşle mi görüyorsun?
Evet.
Vallahi yazık günah, şu haline bak. Sen bak git evine git ya.
Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Söyle.
Moda
Şu ileride bir dil kursu var, götüreyim mi?
Kardeşim bak, benim sabrımı taşıyorsun.
sahili.
Kalbini kırmayayım. Müslüman insan birbirinin kalbini kırmaz.
Ben kalp kırmıyorum da dedim.
Tamam. Şimdi bu adamı da bak, bu adam
Sakin ol abi.
bir şey olmaz kardeşim benim.
Özür dilerim.
Hayır, özür dilemene gerek yok. Özür dileyecek bir şey yapmadın. Keşke ben de senin yerinde olsam. Allah ne kadar güzel bir şey sana vermiş.
Şimdi o zaman ben bir kekeme kursu var işte, götüreyim arkadaş dil alsın.
Bence sen bir beyin kursuna git. Bir bakayım beynin eksik mi değil mi?
<laughs> Niye öyle diyorsun abi, ben ne yaptım?
Nasıl değil?
Neye dayanarak bunu dedin ki? Neyim var ki?
Çünkü milletle dalga geçiyorsun. Yani Müslüman bir insan olsan, dinci bir insan olsan bunu yapmazsın zaten.
Ben dalga geçmiyorum ki.
Değil mi?
Yo, benimki dalga konusu değil ki. Ben dedim arkadaşı götüreyim, şurada kekeme kursu var, ağzı düzelsin biraz.
Nasıl? Bence sen buradan kalk, benim sabrımı taşıyorsun.
Niye, ben ne yaptım abi?
Sen buradan bir kalk, benim sabrımı taşıyorsun.
Tamam, ben o arkadaşı alıp götüreyim o zaman.
Nereye götüreceksin?
Ben hallederim onun işini.
Gel ben seni götüreyim bir yere.
Nereye götüreceksin abi?
Gel seni bir döveyim, aklın başına gelsin.
Ya ben ne yaptım ki?
Bak kardeşim, benim canımı sıkma. Tamam. Senin ağzını burnunu dağıtırım burada. Tamam. İnsanlardan da öyle dalga geçerek yapma. Arkadaştan da özür dile.
Ben mi özür dileyeceğim?
Evet, sen özür dileyeceksin.
Ben.
Tamam, millet bize bakıyor. Arkadaştan özür dileyeceksin.
Yok, millet baksın bakmasın. Ben arkadaşı ben anladım ne yapacağını. Seni gel ben götüreyim güzel bir kursa.
Sen hiçbir yere bir şey yapamazsın, tamam?
Niye abi, ben ne yaptım?
Yapamazsın. Benim canımı sıkma.
Tamam abi sakin ol da.
Tamam.
Vallahi sakin ol.
Benim canımı sıkma. Tamam mı?
Tamam sakin ol da abi.
Tamam. Benim canımı sıkma.
Ne yaptım abi ben ya?
Canımı sıkma. Gel kardeşim. Gel.
Yok tamam.
Kardeşim.
Baksana o işine ya.
Git işine bak. Gel kardeşim.
Sen niye ağlıyorsun çocuk gibi? Ya çocuk gibi ağlıyor. Bir dakika abi, çocuk gibi ağlıyor ya.
Kardeşim git.
Ya çocuk gibi ağlıyor.
Bak kardeşim git diyorum sana.
Niye abi, ne yapacaksın ki ya?
Git kardeşim. Git işine bak.
Ya ne yapacaksın ki ben?
Oğlum gidişine baksana sen.
Allah Allah.
Sen adamla niye dalga geçiyorsun oğlum? Sana ne lan?
Ben adamla dalga geçmiyorum ki.
Geçiyorsun.
Ne yaptım?
Allah seni böyle yapsa, dalga geçse biri sen ne dersin?
Ağlar evime giderim ya.
Nasıl?
Ağlarım evime giderim, ne yapacağım?
Bu kadar mı karakter?
Bu karakterlik bir şeydi ki, ben bunun yerinde olsam sokağa çıkmam.
Canını sıkma. Tamam git.
Tamam abi sakin ol.
Git.
Sakin ol ya. Bir saniye gelir misin? Senin kalbin mi kırıldı? Kalbin mi kırıldı?
Ne oldu?
Açıkla oğlum. Açıkla oğlum.
Abla biz bir sosyal deney çekiyorduk da.
Ya hayır ya. Ciddi misiniz?
Ben az önce size söyledim yani YouTube'daki videolarımı izliyor musunuz diye.
Ya hayır ya.
YouTube'da da böyle şeyler yapıyorduk ama
Ben cidden sizi öyle zannettim. Bir anda dedim ki gereksiz yani.
yok yok. Hanımefendi de bizi tanıyormuş şeyden, TikTok'tan, biliyor musun?
Nerede?
TikTok'tan tanıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Ha, TikTok'tan tanıyormuş.
Denk gel.
Bana dedi ki sen o kadar söz söylüyordun, hepsi yalanmış falan. <laughs> Şöyle bir kameraya el sallarsanız şu tarafta bak, görüyorsunuz değil mi kırmızı arkada?
Evet, evet.
Hanımefendi <laughs> ben sizi pek zorlamayayım da biz size bir sosyal deney videosu çekiyorduk aslında. <laughs> Arkadaş kekeme değil aslında bizden ama çok güzel korudunuz. Çok çok güzel tepki verdiniz. Teşekkür ediyorum bu tepkinizden dolayı. Ne hissettiniz o an?
Rica ederiz. İnsanların kusurları böyle dalga konusu olmamalı bence.
Bir el sallarsanız ağacın arkasına bakın. Sakin ol.
Git canını sıkma.
Tamam abi sakin ol, biz sana bir sosyal deney videosu çekiyorduk aslında.
Abi çok özür dilerim abi.
Yap.
Çok özür dilerim abi.
<laughs> Vallahi bir an dövecek sandım abi, Allah çarpsın.
Vallahi abi çok özür dilerim ya.
Yapma. Sıkıntı yok kardeşim.
Arkadaş bizim ekipten yani, kekeme değil, ben de insanları aşağılamam abi.
Ya yarın olacağız.
Bugün Allah korusun. Allah hiç kimseye göze göstermesin.
Kimseye göstermesin tabii ki abi.
Bugün burada gittin bir araba çarptın.
Evet.
Ayağını kaybedebilirsin.
Tabii ki de.
Tabii ki abi.
Kolunu kaybedebilirsin.
Yarın ne olacağımız hiç belli değil abi.
O yüzden kesinlikle hiç kimseyi aşağılamıyoruz.